İyi akşamlar sevgili kova burçları ve yükseleni kova burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerin içerisinde İnşallah sizleri güzel şeyler bekliyordur. Diyor ve başlıyoruz. Aslında sanki biraz daha böyle ferah gibi gibisiniz. Burada iki kişinin sanki bir erkek bir kadın işle alakalı bir düşüncesinin olduğunu görüyorum. Üzerlerinde de tüfek çıkmış. Sanki büyük bir işe adım mı atacaklar her neyse. Yalnız çok uzaklardan bir haberin gelmesi gerekiyor. Hemen haber burada. Aydınlık bir haberin gelmesine sanki böyle az kalmış. Ee, sanki Şubat ayı, Şubat ayının içerisinde çok önemli bir haberle birlikte büyük bir işe imza atacak bu iki kişi. Burada da yine bir kuş, devasal bir kuş, altında da bir baca tütüyor. Yani gelen bir haberle birlikte birilerinin sanki hanesinin içerisinden bir sıkıntının gittiği anlamına geliyor. Şöyle ki arkadaşlar, sanki bu günlerin içerisinde, bugünlerde nasıl diyeyim, daha güvenli adımlar atıyorsunuz. Sanki düşündüklerinizi de artık uygulamaya koyduğunuzu görüyorum. İnşallah biraz aceleci olmamak şartı ile devam. İnşallah ee, uğraşınızın mükafatını fazlasıyla alacaksınız. Özellikle Şubat ayının içerisinde gerçekten sizleri çok güzel, bakın yine orada bembeyaz bir kuş, büyük mutluluklar bekliyor diyorum. Bütün sorunlar sanki birer birer kalkıyor. Artık sorunların son bulduğunu, özellikle aşkla alakalı da sorunlarınızın sanki son bulduğunu görüyorum. Sizin kalbiniz güzel. Yani artık kalbinizin ekmeğini yiyeceksiniz. Şurada bir de çatı. Bir erkek bir ev düşünüyor. Bir hane, ev mi almak, hane mi kurmak gibi bir şeyler düşünüyor. Sanki iki vakti kalmış büyük bir ihtimalle ya ikinci ay ya da iki ay. Çünkü bir işi halloluyor. Ondan sonra oradan kazanç, yani gelen parayla da e, ev hayalini gerçek edecek diyorum. Şurada sanki birilerinin böyle biraz kaygı duyduğunu görüyorum. Ama işsel anlamda bir kaygı. Ama inşallah Allah'ın izniyle bütün kaygılarınızdan kurtulacaksınız. Önümüzdeki günler ve haftaların içerisinde bir şeylerin artık böyle sorunların üzerinizden gidip işlerinizin hallolduğunu, birer birer yoluna girdiğini gördükten sonra bu kaygılarınızdan kurtulacaksınız diyorum. Yine şurada bir erkeğin sanki bayrağa uzanmış olduğunu görüyorum. Bayraklı bir kapıda bir beklentisi var. Sanki hukuksal bir anlamda Ee, varsa ki davalarınız inşallah siz kazanacaksınız. Burada da bir aslan çıkmış. Aslan da gücü temsil eder. Yani daha çok böyle işsel anlamda özellikle bütün sorunlar bir bir bitiyor. Maddi anlamda beklenmedik yerlerden de paralar gelebilir diyorum arkadaşlar. Parasal anlamda hane içerisinde hiçbir sıkıntı kalmayacak. Bakın yatan bir bebek bozuluyor. Bakın aktı. Kundakta bir bebek çıkmış. Bebek yenilik demektir. Yepyeni bir sayfa, maddi manevi bütün sıkıntılardan kurtularak tertemiz bir sayfa açabilirsiniz inşallah. Sanki böyle büyük de başarılar elde edebilirsiniz. O karşınıza çıkan fırsatlar ve o uyguladığınız o kafanızdaki düşüncelerin hani büyük bir başarıya, sizleri büyük bir başarıya doğru götürdüğünü görüyorum sanki. Yalnız haki olmaz. Başarılarınız sizlere böyle bir ego getirmez. Çünkü sizlerin dediğim gibi kendini bilen güzel insanlarsınız ve e, kalbiniz, merhametiniz zaten buna izin vermeyecektir. İnşallah da inşallah da kalbinizin ekmeğini yiyeceksiniz diyorum. Bazılarında sanki birazcık ama birazcık böyle bir agresiflik var ama ben onu bu e, gökyüzünün fazla hareketli olmasına veriyorum. İnşallah bir şeyler yoluna girdikçe inşallah o şeyleriniz de agresiflikleriniz de gidecek. Şurada bir kulak çıkmış. Kulak haber demektir. Bu aşkla alakalı sanki böyle sevdiği kişiden kırgınlık, küskünlük yaşamış kişiler görüyorum. Haber bekliyorlar. Karşı taraftan beklenilen haberin bir saat ya da bir gün, bir hafta demiyorum. En geç ne olur? Ayın biri olabilir. Gelen haber geliyor. Yani kalple alakalı, aşkla alakalı. Demek ki kırgınlık yaşayan birileri olmuş ki onların da kırgınlıklarının bittiğini görüyorum. Hep göz aydınlığı, göz aydınları yine diyorum işsel anlamda daha çok her ne beklentiniz var ise sanki Şubat ayında bir şeylerin tamamen yoluna girdiğini, kendinizi de fazla böyle hmm, kasmayın derim. Bir şeyler artık inşallah daha daha da daha iyi adımlar, daha olgun adımlar atıyorsunuz. Olumsuzluklar, bütün olumsuzluklar son buluyor ve bunun için de bayağı bir çaba göstermişsiniz zaten. Çabalarınızın, emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz.
Aşk hayatınızda da bugünlerde biraz duygusallık, biraz böyle bir karamsarlık, hani bu kalp biraz kara çıkmış ya, o yüzden diyorum. Ama ya da işte kırgınlıklar yaşıyorsunuz ondandır. Ya da kaybetme korkusu yaşıyor olabilirsiniz. Ama inşallah hani bu dönem eğer yaşanmışsa kırgınlıklar, onlar ortadan kalkıyor ve önümüzdeki bir uzun bir dönemde de öyle aşkla alakalı sıkıntı ve problem yaşamayacaksınız. Hatta ve hatta aşk hayatınızda da sanki böyle bir artık dengeyi bu Şubat ayında tamamen sağlayabilirsiniz diyorum. Ama epey önceden de böyle bir şey yaşamıştınız. Daha önceden güvendiğiniz özellikle arkadaş, akraba çevrenize biraz dikkat edin. Bazılarının yine böyle bir ya da arkanızdan konuştuğunu mu duyarsınız. Buna benzeyen böyle küçük küçük canınızı sıkan bir şeyler duyabilirsiniz. Sadece o kadar. O kadar, başka bir şey yok. Şeytan iki kişinin ayrılmış olduğu, hatta araya üçüncü bir şahıs girmiş. Yani birilerinin şeytan girmiş olduğunu görüyorum. Ayrılık yaşanmış, hatta gitmiş. Bu evliliklerde de olabilir, aşklarda da olabilir. Ama giden kişinin e, her an tekrardan büyük bir aşkla arkasını dönmüş giden kişinin her an büyük bir aşkla geriye dönebileceğini görüyorum. Bu yılın içerisinde de aşklarda daha çok bir şeyler resmiyete binebilir, daha da ciddiyete dönebilir. Yine diyorum, gitmiş kişiler var ise onların dönüşü görünüyor. Öncelik iş, önce bu günlerde Şubat ayının ilk haftalarıyla birlikte işsel ve parasal biraz rahatlama. Hemen arkasından, yani peş peşe ya da hemen hemen aynı anda olabilir. Hemen arkasında da mutluluk, yani aşk, yani toplamda neymiş? Bütün sıkıntı ve problemlerin şu on gün içerisinde artık birer birer e, problemlerin hayatınızdan gittiğini görüyorum. Küçücük bir sorun, bazı kişilerin arkanızdan konuştuğunu duyabilirsiniz ya da daha önceden işte bu sizi hayal kırıklığına doğru uğratan akrabadır, arkadaştır. Çünkü siz çok öncelerde e, arkadaşsal ya da akrabasal anlamda büyük darbeler yediniz iyi niyetinizden dolayı. Belki onların yine arkanızdan konuştuğunu duyabilirsiniz. Canınızı sıkacak bir şeyler yapabilirler ama boş verin. Ee, kurtulmuş oldunuz. Daha ilerleyen zamanlarda size daha büyük yaralar aç, açmaları açamayacaklar yani. Açmalarına izin vermemiş oldunuz ve hayatınızdan defolup gitmiş oldular.
Allah'ım bundan sonra hep iyilerle karşılaştırsın. Yollarınızı hep iyiliklere çıkartsın. Ama yine şunu da söyleyeyim son olarak da, gerçekten Şubat ayının içerisinde hiç ummadığınız yerlerden kurban olduğum Allah bir yerlerden sebep verip böyle bir anda bazılarının yükseldiğini görüyorum. Hatta daha da böyle <coughs> bir, bir şeyler oluyor böyle işsel anlamda, parasal anlamda. Gelen iş ve paralarla, o karşınıza çıkan büyük mucizelerle, sürpriz fırsatlarla böyle bir anda yükselebilirsiniz diyorum. Şubat ayı sanki e, yıllardır yaşanan bütün sıkıntıları, maddi manevi acıları dindirecek gibi görüyorum. İnşallah da öyle olur ve on iki gün sonra tekrar o zamana kadar inşallah bütün acılar bitmiş olur ve sizler de burada videonun altına yazarsınız inşallah. He, söylediğiniz gibi oldu diye inşallah. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Ee, kurban olduğum Allah'ım önce sağlık, mutluluk, huzur versin. Sonra da işinizi, gücünüzü rast getirsin diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Hayırlı geceler.